Selam kuzular, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere Miga World'daki ev turumu göstereceğim. Toca Life World açılmıyor. Bir gün oldu neredeyse. Şimdi yeniden deneyeceğim. İnşallah açılır. Miga World'u da yine hileli bir şekilde yükledim kuzular. Şimdi Miga World'daki evimi gösteriyorum size. Hadi o zaman başlayalım. Burada benim küçük bir çalışma masam var. Burada fazla vakit geçirmiyorum. Bilgisayarım falan var üstünde. Burada benim bir kirli sepeti dediğim, yani havlularım var içinde genellikle. Çünkü havlularım ben yaptığım için genellikle kirli oluyor. O yüzden oraya koyma gereği duyuyorum. O rafta hiçbir şey yok. Maske ve tarağım var sadece kuzular. Bu tarafta banyom var. Evet, çok düzenli bir banyom var. Üst rafta benim havlum, saç havlum var. Bakım malzemelerim, yüz jellerim, şampuanlarım falan var. Banyomuz böyle. Küçük bir banyo. Şu taraftan devam edelim. Ben buraya kendime küçük bir mutfak yapmaya karar verdim. Çünkü bu evde mutfak yok kuzular. O yüzden buraya küçük bir mutfak yaptım. Onun üstünde de aynam ve peluş hastasıyım. Dım. Peluş oyuncağım, bilgisayarım, telefonum ve bir tane süsüm var. Adını bilmediğim bir süs. Burada bir tane yılbaşı temalı ağacım var. Bu ortada tam bir masa var gördüğünüz gibi. Kaymış, onu çektim. Burada çok rahat bir pufum var. Zaten koltuğumdaki yastıklara bakar mısınız ya? Bu üst rafta ise benim kitabım ve bir tane tablom var. O tabloyu kendim çizmiştim. Burada Yunus oyuncağım ve gözlüğüm var. Hiç takmıyorum. Şu rafta ise iki tane yıldızlı ledim var. Burada da yine peluş oyuncak şeyim var. Evde neden bu kadar çok saat var bilmiyorum. Üst tarafı da bir led astım. Koltuğumdaki yastıklardan rahatsız olmuyorum ben kızlar. Beni daha çok rahatlatıyorlar. Şimdi salonum bu kadardı. Evet. Şimdi kendi odama geçelim. Odam biraz küçük ama bana yetiyor. Hatta bazı raflarım falan boş kaldı. Yani şu yatağımın şuradaki raf sadece. Evet. Burada iki tane göz bandım var. Burada kedi ya da bir köpek alırsam diye bir yatak koymuşlar. Bilmiyorum, belki alırım. Burada benim maskelerim var kuzular. Burada parfümüm, salatalık maskem ve cüzdanım var. Burada benim bütün kıyafetlerim var. Genellikle giydiğim kıyafetlerimi ise bu tarafa astım. Burada benim dergilerim var. Ay, dergim var. Sadece dergilerim nereden çıktım? Dergim var ve burada da makyaj masam var. Makyaj eşyalarım falan var. Şu üst tarafta makyaj çantam ve süngerlerim var. Onun üst tarafında telefonum ve farım var. Ve onun yanındakinin adını unuttum. Dediğim gibi burada bir aynam var yine. Şu yatağıma çıkarsak kuzular, burada bizi bir yastık karşılıyor. Zaten burada da yatağım var. Çıkalım. Evim bu kadardı kuzular. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup bana like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum kuzular. Hoşçakalın.